Arkadaşlar merhaba, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere şunu öğreteceğim. Şimdi on dört harf normalde bu oyun kabul ediyor. Dediğim gibi isim kartını. Ama yapamayan arkadaşlarımız var. Çünkü niye? Şimdi arkadaşlar yeni takma isim gir dediğin zaman yapıştırayım buraya kendi ismimi. Şimdi bakın ben mesela böyle değil de böyle yazacak olsam kabul etmiyor arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Şimdi mesela İsim en fazla on dört karakter olabilir. Hatası verir arkadaşlar. Normalde benim ismim böyle ama yumuşak G yok tabii ki. Benim ismimin gerçeği bu. Bakın arkadaşlar gerçek ismim bu. Şimdi tekrar yapıştırayım. Dediğim gibi bakın şunu şöyle koyduğum zaman yumuşak G'yi çok hata alıyor. Genellikle benim gibi isim olanlar. Şimdi yumuşak G'yi koydum. Dediğim gibi yani yanına ne koyarsam koyayım. Hani yani dediğim gibi buraya ne koyarsak koyalım. Zaten kabul etmeyecek. on dört harf olması önemli. Dediğim gibi yani on üç on dört harf e, kısıtlaması hani tarzında bir şey değil bu. Bu e, şöyle bir şey. Dediğim gibi yani bu oyun özel karakter istemiyor isimle. Koyamıyorsun yani. Şunu koyarsın. Tamam. Yani normalde koyabiliyorsun ama böyle uzun isimlere mesela bunu koyamıyorsun. Şunu koyman gerekiyor. Mesela Ü değil U. U mesela. Bunları koymanız gerekiyor arkadaşlar. Dediğim gibi bakın yapıştır diyorum. Ben normalde öyle yazsam olacak ama mesela bak, bakın böyle yazdığım için ne diyor? Bakın. İsim en fazla on dört karakter olabilir. Biz zaten burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç harf kullanmış oluyoruz. Yani bunun şimdi videosuna falan baktığınız zaman YouTube'da pek fazla bulamıyorsunuz. Ama dediğim gibi size yumuşak G kesinlikle kullanmıyorsunuz. İsimlerinizi kullanırsanız hata veriyor zaten. Yani kısa isimlerde kullanırsanız kullanın ama uzun isimlerde kullanmayın arkadaşlar. Böyle iki isim olanlar için söylüyorum. O size çok e, sıkıntı yaratıyor. Ben de uğraşıyordum. Böyle bir çözümünü buldum ben. E, kesinlikle oyun özel harf uzun şeylerde kabul etmiyor. Bunu bilginiz olsun arkadaşlar. E, bir de şunu da söylemek istiyorum. E, abi diyorlar hani senin niye kendi hesabında hani çekmiyorsun, yani isimlerin falan değişik. Arkadaşlar benim önceki hesaplarımdaki ekip isimleri değişik sadece. Ama bundan sonra bu dediğim gibi gösterdiğim ekip ismiyle varım. Beni e, bu isimle tanımanızı isterim. Videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olup bildirimleri açıp videomuzu beğenebilirsiniz. Beğenmeyenlerin de canı sağ olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.